Tabii.
Evet abi hoş geldin. Şansın bol olsun.
Teşekkür.
Bakalım yeni makineler size şans getirecek mi?
Ben güveniyorum.
Ben de güveniyorum. Aa, o yüzden abi bir tane de Grand var. Bakalım onda da ne açacak.
Hadi bakalım.
Hadi şansı bol olsun abi.
Haydi bakalım.
Ha, jackpot attı.
Süper.
Ma
Bakarsın Grand gelir.
Aynen öyle. Gelir mi gelir. Niye gelmesin? Şunun para tarafını açayım mı? Daha iyi olur ekranda.
Evet.
Evet. Heh. Evet.
Evet. Yaklaşıyoruz.
Nereden geldin abi?
İstanbul.
O yakınız siz de. Biz de Çınarcık'tayız.
Süper.
Hadi son hakkımız ya. Boş geçme.
Oo.
Majör mü? Bak bin iki yüz elli aç. Ben
Harika.
aslında genelde yeni gelen makineler en üst jackpot'u atar. Gerçi elli binden başlattık. İlk firma öyle göndermişti.
Evet.
üç kere üst üste verdi. Sonra baktık elli bin küçük kaldı. yüze çektik. Daha yüz binde siftah yapan olmadı. Kısmetse beraber alacağız herhalde.
İnşallah.
İyi, tamam.
İçeceğiniz zaten.
Tamam, teşekkür ederim Antony, sağ ol. İyi oldu. Bak dört yüzden başladık. Tam üzerine denk gelmişsin işte. Biraz da oynayalım isterseniz.
Harika.
Bir tane de kalkacak mısınız?
Yo, oynarım.
Kalkacaksanız. Hayır, kalkacaksanız bir şey yok. Sıkıntı yok.
Yok, devam edelim.
İyi. Birlikte bir tane de öyle yakalarsak çok keyifli bir çekim olacak.
İnşallah, aynen, süper. Herkes mutlu olur.
Aynen öyle, sağ olun.
Amaç mutlu olmaya gelmek.
Nasıl tatil nasıl geçiyor bari?
Süper.
Kıbrıs güzel zaten abi.
Kıbrıs harika. Ben çok seviyorum.
Ben bu sene fena sıcak yaptı ya. Ben yani fenaydı.
Aynen.
Daha halen bu mevsim inanılmaz sıcak var ya.
Güzel. Haydi bakalım.
Dönüş ne zaman?
Dönüş daha iki günümüz var inşallah.
O güzel. Çok güzel.
İki gece daha buralardayız.
Çok iyi.
Hadi bakalım.
Hadi ama üzme bizi. Buraya kadar getirdin yani, boş geçme.
Aynen.
Ha, burada.
Bir meşhur olalım şöyle dünyaya.
Şöyle bir şöyle birkaç öyle şöyle birkaç sıra daha atsaydı yedili çok güzel olacaktı ya.
Haydi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Ya atıyorsun şu Joker'i atıyorsun, devam ettir bari yani.
Ben bunu bin beş yüz ile iki bin arası çekeyim. Sonra sizi makineyle baş başa bırakayım.
Tamam.
Hazır kazanmışken ben çekileyim yani. Yoksa
<laughs> Önemli değil ya.
olsun abi.
Bir şekilde alırız, veririz.
Olsun.
Ne olacak?
Evet, şansınız bol olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ ol.
Umarım güzel bir tatil geçirirsiniz.
Teşekkür ederim inşallah, sağ ol.
Görüşmek üzere.